Ve denetiminde bulunan 1410 camimizin aydınlatmaya yönelik elektrik giderlerini
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kayserimiz buna öncülük yapacak inşallah. Ve bütün illerimizde biraz önce kendisinde ifade ettiği gibi kah burada, kah diğer illerimizde devletimize büyük bir katkı sağlamış olacağız aynı zamanda. Cenab-ı Hakk'ın ücretsiz, bedava yaratmış olduğu güneşten çok önemli bir enerji elde ediyoruz. Bu ne kadar güzel bir imkan. İnşallah bütün camilerimiz, önce Kayseri'de, sonra Türkiye'deki bütün camilerimiz, Kur'an kurslarımız, güneş enerjisinden elde edilen bu enerji ile hem aydınlanır hem ısınır. Devletimize büyük bir katkı sağlamış oluruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayırlı işi amel defterinizde karşınıza çıkarsın inşallah. Geçmişlerinizin ruhları şad olsun. Allah sizden razı olsun inşallah.
Sayın
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya İlahel alemin. Sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Vermiş olduğun nimetlere, rızıklara hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, Allah rızası için El Fatiha. Sallallahu aleyhi. Buradaki güneş enerjisi, güneş paneli tesisimizin temelini atıyoruz hep birlikte. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.